Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu altmış yedi T V kanalına hoş geldiniz. Güzel bir haberle karşınızdayım. E Y T düzenlenmesi T M M'de kabul edilerek yasalaşmıştır arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun, ne kadar zamandır bekliyorduk. Bu güzel haberi ben sizlere paylaşıyorum arkadaşlar. Sizden ricam beş saniyenizi ayırıp kanalımıza abone olmanızdır arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Emekli yaşı takılanlara ilişkin kanun teklifi T M M D Genel Kurulu'ndan geçti arkadaşlar. Şimdi detaylarına geçiyoruz. Yasa resmi gazetede yayımlandıktan sonra yürürlüğe girecektir. E Y T yasası yürürlüğe girince başvuruda bulunabilecekler. E Y T'lilerin ilk maaşları Nisan ayında ödenecektir. Bu çok güzel bir haber yani. Bundan sonraki ayda yani ödenecektir. Başvuruyu takip eden ay maaşları hesaplara yatacaktır. E Y T meclis süresi hızlı, e, işledi. Teklifte AK Parti ve M H P'li milletvekillerinin imzası vardı. Bundan dolayı hızlı oldu. dört maddelik teklif vardı. otuz Ocak'ta e, sunuldu. Teklif iki Şubat'ta Plan ve Bütçe Komisyonu'ndan geçmiştir ve arkadaşlar bu önemli. E Y T Genel Kurulu'nda deprem nedeniyle verilen aradan sonra kabul edilmiştir. Bundan dolayı biraz, e, uzadı. Bir de bu çok önemli. E Y T düzenlenmesi neleri içeriyor? İlk etapta iki milyon iki yüz elli bin kişi yararlanacak. Bu çok güzel. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz ve öncesinden sigorta girişi olanlar yaş sınırı bulunmaksızın emekli olabileceklerdir. Emekli sandığı S S K ve Bağkur ayrımı gözetilmeyecektir. Çok çok güzel bir haber. Prim gün sayısı ve çalışma süresine dolduranlar emeklilik hakkı elde edeceklerdir. Ve E Y T yasasında diğer düzenlemeler nelerdir? Buna bakalım. İşverenlere kıdem tazminatı için kredi desteği verilecektir. İşverene yüzde beş sosyal güvenlik destek primi sağlanacaktır ve taşerondan kadroya geçen işçiler için zorunlu emeklilik kaldırılacaktır. Bu çok güzel bir haber. Çok şükür zorunlu emeklilikle ilgili T M M'den bir haber geldi. Çok mutluyum arkadaşlar. Bu mutluluğumu sizlerle paylaştığım için seviniyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler diliyorum.